Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Taylandlı kadınların favori maskesi olan ışıltılı cilt maskesi yapacağız. Bu maskemiz sadece cildimize ışıltı katmakla kalmayacak, aynı zamanda sivilce lekelerinde faydası olacak, cildimizi çok güzel bir şekilde nemlendirecek ve ince kırışıklıklar üzerinde de etkili bir maske. Şimdi hemen maskemize geçelim, tarifimizi yapalım. Maskemiz hazır arkadaşlar. Ben bunu şimdi cildime uygulayacağım. Yaklaşık on beş yirmi dakika bekleyeceğim. Sonrasında ılık suyla durulayacağım. Cildimi şu anda çok güzel bir şekilde neme doymuş hissediyorum arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde nemlendirdi cildimi maske. Maskemizi haftada iki kere düzenli olarak mutlaka yapalım. Parlak, pürüzsüz, ışıl ışıl bir cilt için bu maskeye devam edelim arkadaşlar. Evet, bugünlük benden bu kadar. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.